Şöyle sakin sakin oturup dostlarla sohbet etmek istiyorsanız, fazla gürültüden uzaklaşmak istiyorsanız işte önemli bir yere götürüyoruz sizleri.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Muğla Fethiye'den özel bir noktadan Mango Bar'dayız. Yanımızda firmamızın işletmecisi ve sahibi hanımefendi Handan Kalenderoğlu bulunmakta. Bakalım kendileri bu özel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Handan Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Şimdi Mango Bar kısa sürede oluşturduğu konseptle Fethiye'de farklılık yaratmışsınız. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkürler.
Hedefler büyük. Çalışmalarınızı anlatmadan önce ben ekranlara başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına hemen sormak istiyorum. Handan Kalenderoğlu kimdir? Sektördeki giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
İstanbul'da 14 yıl bir sahne geçmişim var, İstanbul'un nezih güzel yerlerinde. Sonra eşimle tanıştım. Sahne hayatım bitti dedim. Eşimle çok farklı hayallerimiz vardı. İşte bir sahil kasabasında Rum meyhanesi açmak diye bir anda kendimizi burada bulduk. Allah bize burayı nasip kısmet etti.
Evet.
Eşim, ben, oğlumuz, kaynım, yani tamamen bir aile olarak tabii ki.
Burası bir aile yeri bir kere öncelikle. Evet, peki burayı hayata geçirdiniz. Tabii bayağı bir emek vermişsiniz anladığım kadarıyla. Burada bir çalışmalar oldu ve yenilikler yapıldı.
Emeksiz hiçbir şey olmuyor.
Gayet güzel. Peki burada kaç konu ağırlayabiliyorsunuz?
Şu anda alış kapasitemiz 150.
Evet.
Yazın bahçemiz açılıyor. O zaman daha farklı oluyor. İlerisi için düşünceler daha fazla.
Daha fazla düşüncelerimiz var. Peki Mango burada tabii performans anlamında da çeşitli bilindik sanatçılar da getirtiyorsunuz.
Tabii ki.
Haftanın hangi günleri bu performanslar oluyor ve saat kaç kaç aralığında hizmetlerimiz var?
Şu an kış sezonunda olduğumuz için çarşamba, cuma, cumartesi aktif halde çalışıyoruz. 11-1 arası Güney Akın bizimle birlikte oluyor. Çarşamba günü Damla Hanım ve Mustafa Kandak bizlerle.
Evet.
Cuma, cumartesi yine Güney Akın 11-1 arası. 1'den 4'e kadar Tuğba Ulusu var. Ayın 20'sinde, bu 20 Nisan'da Faruk K. bizlerle olacak. Doğum günü partisi var kendisinin.
Evet.
Ömer Danış daha önce buradaydı. Daha önümüzde çok güzel isimlerle de çalışacağız inşallah.
Peki şimdi bölgede tabii yalnız değilsiniz. Meslektaşlarınız var, farklı mekanlar var. Sizi farklı kılan özellik bu diyebilir miyiz aslında?
Bizi farklı kılan özellik aslında bir aile oluşumuz, ikincisi de ses dinletiyor oluşumuz.
Evet, yani kaliteli bir hizmet.
Yani kesinlikle.
Bu da önemli. Bir de sonuçta sürekli farklı sanatçıları da buraya getiriyorsunuz. Bu da önemli bir şey aslında.
Şimdi Fethiye hep kalıplaşmış, hep
İşte belli bir herhalde şeyde kalmış.
aynı düzeyde gidiyor. Fakat biz en iyi sesleri, en güzel repertuarlar, en kaliteli müzik hangisi ise onları dinletmeye çalışıyoruz. Sanırım farkımız bu.
<laughs> Gayet güzel. Peki şimdi hedefler büyük herhalde anladığım kadarıyla. Bu yapmış olduğunuz çalışmanın neticesi onu gösteriyor. Neler var planlarınızda?
Kesinlikle. Planlarımızda zaten Mango kaliteli bir mekanda biz aldığımızda da biz kaliteyi 2-3 kat yukarıya çıkartıp Allah izin verirse de önümüzdeki sezon burayı büyütüp 500 kişilik haline getireceğiz. Yani bizim tek isteğimiz şu anda Fethiye'ye güzel, kaliteli, daha elit bir şeyler kazandırmak. Fethiye halkına müzik dinletmek.
Evet, gayet güzel. Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Mango Bar'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Fethiye halkına bir teşekkür mesajımızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Bugüne kadar bizden önce de, bizimle birlikte de, bizim yanımızda olan, gelen, giden herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Artık bir Fethiyeli olduk biz de İstanbul'dan sonra. <laughs> İnşallah onlar da bizi severler.
Peki inşallah diyelim. Ben size başarılar diliyorum eğlence hayatınızda.
Çok teşekkür ediyorum.
Burada ekibiniz var, aileniz var.
Evet.
Herkes size destek oluyor. Ben herkesin emeğine, yüreğine sağlık ve başarılarınız daim olsun diyorum. Hedefleriniz yeni noktalarda tekrar buluşmak dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Muğla Fethiye'den özel bir noktadan seslendik. Mango Bar'dan firmamızın işletme sahibi hanımefendi Handan Kalenderoğlu'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.